Murat Yetkin, yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir, Yetkin Report. Güllü Erdoğan'ın kadın toplantısı davetini neden reddetti? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı iktidara getiren kadın gücü bu gidişle götürecek de yargısına nereden mi varıyorum? Çok neden var ama son gelişmelerden başlayalım. Erdoğan'ın kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması ardından yeniden şirinlik yapma girişimlerinin artık kadınlar tarafından geri çevrilme aşamasına gelmesinden. yirmi iki Haziran Salı gecesi saat yirmi üç yirmi, yani gecenin geç bir vakti, gece yarısı, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü'nün telefonu çalmış. Arayan Beştepe özel kalemmiş. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yirmi dört Haziran Perşembe günü saat on altıda Güllü'yü Cumhurbaşkanlığına davet ettiğini söylemiş. Güllü, davet birebir mi toplantı mı diye sormuş, yanıt bilmiyoruz diye gelmiş. Toplantının içeriği konusunda da arayan görevli bilgisi olmadığını söylemiş. Geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı tarafından yılın cesur kadını ödülü verilen Güllü devam etmiş, kayıtlara geçeceğini bilerek. Çünkü ben tek kişilik randevu istedim defalarca İstanbul Sözleşmesi'ni konuşmak için. Ayrıca Perşembe günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Mor Zirve adı altında düzenlediği toplantıda kadın hakları konusunda bir konuşma yapacağını da söylemiş. Ertesi gün yani yirmi üç Haziran'da, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Kadına Yönelik Şiddetin Sebeplerinin Belirlenmesi Komisyonu davetine katılmayacağını açıkladığı gün Canan Güllü Beştepe'den bir telefon daha aldı. yirmi dört Haziran'daki toplantı saati değiştirilmiş, on altıdan on dörde alınmıştı. Katılmak isterse Cumhurbaşkanı'nın daveti geçerliydi. Güllü hayır dedi. İstanbul Belediyesi'nin Kadın Hakları etkinliğindeki konuşması tam o saatteydi. Toplantı yirmi dört Haziran sabahı itibariyle Erdoğan'ın ne AK Parti ne de Cumhurbaşkanlığındaki resmi programında görülüyordu. Meclis Kadın Komisyonu'nda iktidarın yalnızlığı. Canan Güllü'nün meclis toplantısına katılmama gerekçesini kamuoyuyla da paylaşması ardından komisyonun C H P'li üyesi Gamze Taşçıer, partisinin de komisyon toplantısına katılmayacağını duyurdu. Taşçıer de Kadın Dernekleri Federasyonu'nun itirazında sözü edildiği üzere İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmenin iktidarın kadın mücadelesi yoluyla elde edilen hakları geri alma niyetini gösterdiğini söylüyordu. Bunu İyi Parti Milletvekili Şenol Sunat'ın açıklaması izledi. Sunat ek olarak komisyonda on beş yaşındaki kız çocukların evlendirilmesinden yana olan AK Partililer olduğunu iddia ediyordu. Bu yazının yazıldığı yirmi dört Haziran sabah saatlerinde H D P henüz komisyondan çekilmemişti. Ancak görünüm Erdoğan'ın İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine, bu konunun gündeme getirilmesine birlikte karşı çıkan AK Parti ve M H P gruplarının komisyonda kendi çalar kendi söyler durumda kaldıklarıdır. Kaldı ki bu komisyonun kadın hareketi tarafından ikna edici bulunmadığı da anlaşılıyor. Burada C H P ve İyi Parti'nin ilk başta katılmama refleksi göstermeseler de Kadın Dernekleri Federasyonu'nun öncü tutumuna uygun davrandıklarına dikkat çekmek gerekiyor.
Komisyonun kuruluş nedenini İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline karşı toplumdan, özellikle kadın seçmenden gelen tepkileri hafifletme çabası olarak görmek yanlış olmaz. Kadın gücü getirir de götürür de. Ne diyecek komisyon? İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak doğru harekettir deyip Erdoğan'a danışıklı bir destek mi sunacak? Yoksa topluma kadın seçmene kulak verip yanlış olmuştur mu diyecek? Bunu örneğin tabii tamamen tesadüf eseri olarak Danıştay'ın çıkmak yanlış olmuştur kararı mı izleyecek? Öyle olursa Erdoğan bunu AK Parti içinde ve dışındaki siyasi İslamcılara ne yapalım yargı böyle istedi diye sunabilir. Muhalefete ve dış dünyaya ise Erdoğan'ın aslında yargıya ne kadar değer verdiğinin göstergesi olarak takdim edilebilir. Çok mu hayal görüyorum? Sanmıyorum. Erdoğan'ı iktidara kadınlar getirdi. Erdoğan iktidarını kadınlara borçlu demek yanlış olmaz. iki bin iki seçimlerinden iki bin on sekiz seçimlerine dek AK Parti'nin kadınlardan aldığı oy erkeklerden aldığı oydan fazla oldu. AK Parti'nin yüzde kırk dokuz nokta sekiz ile en yüksek oyu aldığı iki bin on bir seçimlerinde oyların yüzde elli dört nokta üçü kadın seçmenden gelmişti. Yani o seçimde AK Parti'nin kadın seçmeni erkek seçmeninden yüzde sekiz dokuz daha fazlaydı. Tabii o zaman hala bir türban sorunu, başörtüsü sorunu vardı. Şimdi yok. Erdoğan ve AK Parti sayesinde yok. Ama daha kaç seçim götürür dersiniz, bizim sayemizde okula gidiyorsunuz, işe girebiliyorsunuz diyeti? Türkiye hızla şehirleşiyor ve AK Parti'nin modern hayattan, eşitliklerden nasibini almak isteyen eğitimli, çalışan, iş sahibi kadın seçmeninin talepleri de değişiyor. Cumhurbaşkanı geçenlerde erken evlilikten söz etti ama eğitimli kadınların en azından çoğunluğunun önceliği artık bir an önce bir kocanın kanatları altına girip en az üç çocuk doğurmak değil. iki bin yirmi bir Türkiye'sinde kadınların tek sorunu da başörtüsü değil. Erkek terörü ve bunun iktidar tarafından yeterince önemsenmemesi ciddi bir sorun. Bundan en çok ev kadını denilen kesim etkileniyor. Konda Araştırma Genel Müdürü Bekir Ağırdır'a göre AK Parti'nin ev kadını gibi geleneksel oy tabanı içinde sayılan kesim içindeki kaybı diğer kesimlerden fazla. Sebebi de geçim sıkıntısı gibi sınıfsal önceliklerin kültürel ideolojik konuların önüne geçmesi. AK Parti şimdilerde biz gidersek sorun döner savunmasını propaganda olarak kullanmaya başladı. Ama C H P İYİ İttifakı'nın karışmayacağız vaatleri bu propagandanın etkisini de zayıflatıyor. Erdoğan'ın Meral Akşener'e küçümseyici tonda kullandığı gelin hanım gibi söylemler emin olun toplumda takdir toplamıyor. Geçti o günler. Bu gidiş devam ederse Erdoğan'ı iktidara getiren kadınların gücü pekala iktidardan gitmesinde rol oynayabilir. Canan Güllü'nün Meclis Komisyonu'na verdiği ret yanıtında mücadeleye sahada devam edeceğini söylemesi de ciddiye alınmalı. Siyasette kadın gücünü hafife alan her iktidar yanılır.